Arkadaşlar merhaba. Tüm KPSS adaylarını, tüm KPSS hocalarını ve tüm KPSS kurumlarını yakından ilgilendiren bir son dakika haberi aldık. Bildiğiniz gibi bir haftadır sınav sorularının bir yayın evinin sorularıyla birebir örtüştüğü yönünde haberler sosyal medyada, televizyonlarda, gazetelerde, internette her yerde yayınlanıyordu. Bununla ilgili bir karar alındı ve 31 Temmuz'daki KPSS oturumları iptal edildi. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Bu karar neden alındı? Öncelikle biraz bundan bahsedelim. Sınavdan 1-2 gün sonra sosyal medyada bazı fotoğraflar paylaşılmaya başlanmıştı. Neydi bunlar? 7 İklim Yayıncılığın Türkiye geneli denemeleriyle KPSS'de çıkan soruların seçeneklerinin yerine kadar, noktasına virgülüne kadar aynı olduğunu gösteren fotoğraflar. İlk önce bu haberlere çok inanmamıştık. Ben görmemiştim çünkü. Ancak sesler büyüdükçe, fotoğraflar yayıldıkça inceleme şansım oldu ve fotoğrafların gerçek olduğunu tespit ettim. Hepimizi derinden üzdü. Her gün onlarca öğrencimiz mesaj atıyordu, arıyordu. Hocam nasıl yapalım, ne yapacağız? Tabii ki çeşitli mağduriyetler var. Sınavı kötü geçenler bir yana, iyi geçenler bir yana. Kötü geçenler niye bu kadar benzer sorular soruldu, biz yapamadık, biz o yayın evini bilmiyorduk diye üzüldüler. Sınavı iyi geçenler ben çalışmıştım, hazırlanmıştım, yüksek bir net yapmıştım. Şimdi bu sınav tekrar edilirse ne olacak, bana yazık değil mi demişlerdi. Herkes kendince haklı, herkes kendince mağdur. Keşke bu durum hiç yaşanmasaydı. Ancak maalesef başa gelen çekilir arkadaşlar. Bir kez daha kendimizi motive edip, bir kez daha kendimizi toplayıp, biliyorum zor, bir kez daha dersimize asılıp bu sınava girmemiz gerekiyor. Hükümet tarafından bakacak olursak, bildiğiniz gibi ilk önce ÖSYM bu konuları yalanlayan bir mesaj paylaşmıştı. Yayın evinin sorularıyla sınav sorularının benzediği haberleri gerçeği yansıtmamaktadır diye. Bunun üzerine olay Cumhurbaşkanı'na yansıdı ve Cumhurbaşkanı Devlet Denetleme Kurulu'nu görevlendirdi. Yapılan incelemeler sonucunda ÖSYM'nin sorularıyla yayın evinin sorularının çok benzediği, tesadüf olamayacak kadar benzediği sonuç kararına varıldı ve ÖSYM Başkanı görevden alındı. Yeni ÖSYM Başkanı görevine başlar başlamaz da bizlere sınavların iptal edildiğini, henüz yapılmamış olan 6, 7 ve 14 Ağustos tarihindeki KPSS oturumlarının da ileri bir tarihe erteleneceğini söyledi. Bu karar birçok kişiyi üzmüş olabilir. Hocam ikinci kez sınav stresi mi yaşayacağız? Hocam düğün yapacaktım, düğün salonu tutmuştum, sınava göre kendimi ayarlamıştım. Hocam kız isteyecektim, sınava göre kendimi ayarlamıştım. Hocam işe başlayacaktım, Sınav tarihine göre kendimi ayarlamıştım. Hocam ameliyat olacaktım. Sınav tarihine göre kendimi ayarlamıştım. Hocam ailemle tatile çıkacaktım. Sınav tarihine göre kendini ayarlamıştım diye bir sürü şeyler şimdiden duyuyoruz. Evet, hepiniz haklısınız. Keşke içimizden sizlerin içine güzelce su serpecek, sizleri çok mutlu edecek bir şey söylemek gelse. Yani bunu çok isteriz ama elimizde değil maalesef. Başa gelen çekiliyor. Tekrardan bu sınava hazırlanmak, eksiklerimizi kapatmak durumundayız. Sınavı kötü geçenler için iyi bir haber oldu bu. Varsa hatalarını telafi etmek, iyi öğrenemediği konularını tekrar etmek, yapamadığı soruları bu sefer yapabilmek şansları doğdu. Ancak sınavı iyi geçenler için üzücü. Kendimi koyuyorum, aylarca emek versem, sınava girsem, güzel bir sonuç elde edeceğimi görsem ki sorular da yayınlandı, iyi netler yaptığımı görsem ve bu sınavın iptal edildiğini duysam ben yıkılırdım. Ama tabii ki arkadaşlar, biliyorum sizler de bir yıkım etkisi yaşamış olabilirsiniz sınavı iyi geçenlere bu sözüm. Elinizde olan bu kudreti bir kez daha sınava yansıtıp, rakiplerinizi bir kez daha geçip, atanma kontenjanına bir kez daha girmek durumundasınız. Üzücü, kabul ediyorum. Ama hayatta bazen böyle şeyler karşımıza çıkar. Elimizde olmaz ama bir şeyleri yapmaya, bir şeyleri tekrardan yapmaya mecbur kalırız. Sizleri çok iyi anlıyorum. Hocam niye mecbur oluyoruz? Bizim bir sorumluluğumuz yok. Herkes sorusuna sahip çıksaydı veya ÖSYM özgün soru yazsaydı bu bizim suçumuz değil. Niye cezasını biz çekiyoruz diyeceksiniz. Haklısınız. Ama bazen oluyor, hiçbir suçumuz olmayan konularda bizler cezalandırılıyoruz. Hiçbir hatamız olmayan konularda, hiçbir sorumluluğumuz olmayan konularda bazı bedeller ödemek zorunda kalıyoruz. O yüzden ahlar vahlar etmek yerine tekrardan ders çalışmaya odaklanmanızı tavsiye ederim. Çünkü yeni sınav tarihi çok uzak bir tarih olmayacaktır. Takvimin 17 Eylül civarında başlayacağını söyledi ÖSYM Başkanı. Yani yaklaşık 1,5 ayınız var. Bu 1,5 ayı bir kez daha verimli değerlendirelim. Şunu diyeceksiniz, hocam zaten biz verimli değerlendirmiştik. Evet, bir kez daha değerlendirelim. Bir kez daha iyi netler yapalım. Bir kez daha yüksek netler yapalım. İnşallah atandıktan sonra bu acıları unutmuş olursunuz. Gerçekten yıl boyu emek verdiniz. Bu emeğinizin sınav bir aylığına ertelendi diye boşa gitmesini istemem. O yüzden biraz daha dişimizi sıkalım. Pozitif olmaya çalışalım. Kabul ediyorum zor. Kabul ediyorum yani. Belki hocam söylemesi kolay diyeceksiniz. Hocam ama bizim için de zor.
Tekrardan dersler yapacağız. Bizler de kendimizce planlamalar yapmıştık. Derslerimizi bitirdik, tatil planlarımızı yaptık. Ailevi sorunlarımızı çözebilmek için yapmamız gerekenler vardır. Onları planladık. Kendi sağlık sorunlarımız vardır. Bizlerin de sizler gibi halletmesi gereken sınav dışında başka işleri vardır. Her şeyi planladık. Her şeyimizi buna göre ayarladık. Ama bizler de maalesef bu süreci bir ay daha uzatmak durumundayız. Buna mecburuz. Sizler için bunu yapmak durumundayız. Burada dizine vurmanın, yani ağlamanın, sızlamanın, şikayetçi olmanın kabul ediyorum. İnsanlık hali olacak bunlar ama hiçbirimize veya hiçbirinize bir faydası olmayacaktır. Olabildiğince bu süreçten olumlu yararlanmaya çalışalım. İyi anlamadığımız konuları bir daha çalışma şansımız doğdu. Yapamadığımız soruları bir kez daha yapabilme şansımız doğdu. Yetiştiremediğimiz yerleri yetiştirebilme şansımız doğdu diyerek kendimizi motive etmeye, moralimizi yüksek tutmaya çalışalım. Yeni sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. İnşallah kimsenin kimseye hakkı geçmez. İnşallah kimse kimsenin önüne haksız bir şekilde geçmez. Herkes hak ederek atanır ve maaşına, sigortasına, güvencesine, kafa rahatlığına kavuşur. Hepinize iyi günler diliyorum.